Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Arkadaşlar Hatice Hanım'ın gülleri, biberleri tomurcuk açmaya başladı bakalım. Burada hem arada var arkadaşlar böyle. Hem de burada biberlerin içinde karışık. Bu da açmaya başlamış arkadaşlar. Yerini sevdin mi her şey güzel oluyor arkadaşlar. Hatice Hanım da burada dişini çektirdi. Bayağı bir bu gece zor, ağrılı, sancılı geçti.
Merhaba canlar.
O ne biçim merhaba Hatice. <laughs>
Arkadaşlar şeyini bulamadı. Dibini çatır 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 hep duydum.
İlk dibini
Bu aynı şeyi sokar gibi. O da bayağı bir çeke çeke oradan buradan o
kökü, kökü dibinde kırılınca onu çıkarmak için bayağı bir uğraştı arkadaşlar.
çatır çatır diyor.
Doktor hanım. Hatice Hanım da bayağı bir bu gece ağrılı, sancılı. Akşam acile götürdüm. Orada bir e, iğne yaptılar.
İğne hap.
Ha, gargara derken hadi gidelim.
Daha da var.
Çalışmaya devam arkadaşlar. Kalkamıyor mu? <laughs>
Hiç. Arkadaşlar Ali dün burayı attıydık. Ali biraz sen konuş istersen. Benim dişim ağrıyor. Fazla şey yap ses. Duydun mu?
Tamam. Arkadaşlar son çiçekliğimizi de yapmış buluyoruz. Beton işimiz bitti aşağı yukarı. Bundan sonra da artık fide falan alacağız Hatice Hanım'la. Güzel fideler, çiçekler. Ee, bakalım nasip olursa arkadaşlar. Dikmeye uğraşacağız.
Bakalım nasıl doldurabilmiş miyim Ali?
Hı?
Şeylerini güzel doldurabilmiş miyim diyorum.
Yok, güzel olmuş.
Yamuk yumuk inşallah bu Ali attı da düzlediydim onu diyorum. Arkadaşlar. Havada sabahtan kızdırıyor kurban oldu.
Bugün gök gürültülü yağmur yağacak burada.
Ya
Meteoroloji öyle gösteriyor.
bugün mü? He?
Bugün bugün.
He, sana kızdırıyor sabahtan. Sabahtan kızdırıyor. Baksana benim tütülere. Arkadaşlar uçlarını yesin, afiyet olsun. Geri kalan da bana yeter. Arkadaşlar dişimin biri de oynuyor. Ona da dolgu yapacaklar bakalım.
Hatice Hanım'ın dişler gitti.
Zaten var diyorum ya, dört beş tane daha oynayan dişim var da.
Zaten şu yanda hiç yemiyordum Ali. Bir tek bu tarafta çiğniyordum. Şimdiki tarafta nasıl çiğneyip de yiyeceğim.
Aç kaldın aç.
Şu tarafta diyor. Zaten ağzı dişimin gene birini şey yaptıydım, çektirdiydim. Polatlı'dayken. Tek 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 şeye girdi, rekteviye girdi Ali.
Dur.
Neren ağrısı orası zor.
Bakalım nasıl çıkacak kapı.
Yani yapılan güzel olur. Nasıl çıkacak?
Değil mi?
Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar daha kahvaltıyı neyi yapmadık. Size de bir çamaşırlar attım makineye. Çamaşır var. Şu an iyice ısınmadan dedim. Şurayı bir sokalım. İçine biraz gübre, biraz toprak bakalım. Fidayı da inşallah alınca. Ama şuraya niye biz bir şey çakmadık?
Değil mi?
He.
Burada öyle olur.
Öyle olsun olur mu? Neyse. Önüne bir şey.
Nasıl bak bakalım.
Güzel güzel. Çok güzel, eline sağlık. İyi olmuş. Arkadaşlar Ali iş yaparken konuşmayı pek sevmiyor. Ali'ye bırakıyorum. Ali de işe daldı mı? Ali. Duymuyor Ali hiç.
Öyle.
Sana bıraktım diyorum. Dişim acıyor diyorum.
Benim de bademciklerim acıyor arkadaşlar burada.
<laughs> Rekteviye girdik.
Bize iyi gelmiyor buralar.
İyi geliyor da yoruluyorsun, yoruluyorsun. Boş mu duruyorsun? Yani. Soğuk su içmedim, bir şey vermedim, soğuk yemedin ama niye bademciğin? Ana anlamadım. Desen ki dolaptan bir şey yediriyorum desem. Soğuk su bile içmiyor arkadaşlar dolaptan.
Hava da iyi kızdırıyor sabah sabah.
He, belki yanıyor ortalık. Diyemiyor. Bayağı bayağı kızdırıyor. Ortalık
Arkadaşlar buranın şimdi toprağını te ta tazeledik sonra.
örtüyor.
Burada çakılı kaldıracağım. Burayı bir aktaracağım. Şöyle ufak ufak Hatice Hanım'a güzel güzel karıklar yapacağım. Bu biraz yüksek oldu ama olsun.
Olsun, önemli değil Ali.
He şey diyorsun şuraya alçak.
Hı hı.
Alçak oldu diyorsun ha. Biraz alçak şu taraf Ali. Fark etmez ya. Ama güzel oldu. Bayağı bir iyi oldu. Arkadaşlarımız demiş, onları attınız koydunuz. Traktör nasıl geçecek diyelim.
Traktör girmez arkadaşlar. Bundan sonra ufak bir çırpma makinesini alırız herhalde.
Bakarız diyorlar.
Burada traktör nasıl girsin?
Şuradan geçer atlar herhalde ya.
Nereden? Bura ne olur? Buralar hep kırar traktörün vallahi.
Kırar mı diyorum.
Tabii ki.
Olduğu kadar zaten arkadaşlar. Olursa olur, olmasa kendi bilir diyorsun öyle.
Tabii.
Güzel gönlü bile. Şuradaki gülümüzü almadık. Burada dedi Ali dursun dedi Hatice dedi. Dallarını kesmiştik. Budadıydık bayağı bir uzadıydı yeniden. Fışkın sürdü dibine toprak. Gübre yeniden. Fidelere bir şey yapamadık. Bugün yarın inşallah. Ama sabahtan dikmem. Akşam serinliği var ya.
Neyi?
Aslan da böyle sabah dikmem. Akşam akşam.
Fideleri mi?
He, saat altı yediden sonra anca o şekil sabaha kadar çivi gibi dikilirler. Yoksa böyle sıcakta dikmem. Akşam serinlikte. Dur. Hastaneye şeye giderken fidele ne güzel daha salatalıklar şeyler.
Alırız bugün.
He, inşallah şuraya arkadaşlar şuraya baydan boya şey yapacağım. Bir on koku alıp salatalık yapacağım. Salatalıklar dokar. İnşallah sabah kahvaltıda bir tek iki toplarız. Arkadaşlar burada bakkal olmayınca hemen her şey şey yapamıyoruz. Anca İskilip'e gideceğiz. Bir ekmek bile bitse. Keşke şuraya bir bakkal açan olsa. Değil mi Ali?
Bilmem.
Allah. Böyle ekmek, öteberin. Şu aşağıya şey mi alsam koysam ne örsem. <laughs> Satış yeri. Ali.
Ama ne açacağım aşağıya?
Ee, ufacık şöyle bir. Burada millete ne lazım? Çay, şeker lazım olur. Ekmek. Onu da kim getirecek, kim alacak ama.
Arkadaşlar. Öbür tarafa da bir bakayım nasıl çıkmış.
Gel bak.
İyi. Al. İyi iyi. Dolmuş iyice. Sen o çivileri de tane ben bir ne yapalım, çorba mı dek? Yemek mi dek?
Yap.
Ali arkadaşlar şeye uğrayacaktı vallahi dişimin sancısından. Markete markete de girek dedi, girmedik. Dedim bunun adı böyle değil ya, ölüyorum duramıyorum sancıdan dedim. Bıraktık geldik. Arkadaşlar ince ince görmüş olduğunuz gibi doğradım. Biraz ufattım. Burada da iki kafa soğanım var. Çay suyumu koydum. Biraz mutfağın üstünü şöyle topladım canlar. Kaç gündür iyi değilim. Dişim kusura bakmayın. Şimdi tavamın altını hemen açacağım. Soğanları doğrayacağım tane arkadaşlar. Doğradım. Şöyle ağzını şu an hiç yağ falan koymadım. Sert. Biraz sonra koyacağım arkadaşlar. Soğanı doğrayacağım. Çamaşır makinemi çalıştırdım. Çamaşırım vardı. Vallahi arkadaşlar bazen diyorsunuz ama inan eve bile bakamıyorum. Bakıyorum desem bazen bakılmayınca bakılmıyor arkadaşlar. İşimiz bu sıra yoğun canlar. Arkadaşlar Allah dişi kimseye vermesin. O kadar zor şimdi şu an bile çektirdim ama ağrısı iğne vurdular. Acile gittik hastaneye yeniden tekrar. Hap verdiler ağrı kesici iki tane arkadaşlar, sabah öğlen akşam. Bir de gargara verdiler. Onunla beraber bakalım dişimin e, o oynayan yerine de arkadaşlar dolgu dediler. İki tane de yeniden yine diş takılacak. Dört beş tane daha dişim oynayan var. Dişler kaylan ağır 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 ağır. Arkadaşlar hiç kolay bir şey değil. Dediğimiz gibi çektiğimiz şeyler. Dişler iyice bu sıra dediğim gibi dişlerimi mi sıkıyorum biraz, ne yapıyorum, dişlerim hepsi birden zaten Ali'ye de diyordum dişlerim.
Hepsi ağrıyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? İnşallah sizler de inşallah yaramaz. Bir durumunuz olmasın arkadaşlar. Gerçekten neren ağrırsa orası zor. iki üç gündür var ya hiçbir şeyde şöyle var ya yapacağım da yok edeceğim de sancıdan dediğim gibi duramadım. En sonunda akşam ezeni yaklaşıyordu. Ali'ye dedim ben duramıyorum, Ali beni götür. Gittik arkadaşlar şeyde getiremedim ya. ya. Ne diş çekilen polikliniğe gittik. Yani her şey gerçekten inan hiçbir şey olmayınca da olmuyor canlar. Varsa var, yoksa yok dediğin gibi acının içinde kıvranıp dökersin dediğin gibi. De ki çektirince kurtuldun mu sancısından? Yok, gene kurtulmadım. Şu an bilmiyorum. Öbür dişim bu kadar arkadaşlar. Polatlı'da çektirmiştim ama bu kadar fazla ağrımadıydı dişim. Onu tez de kolay çektilerdi. Bunun şeyini bulamadılar. Bayağı bir diyorum ya tuttular çatı o yandan o yandan. Çatır çatır ettikçe korkma dediler. Böyle diyorum ya şey sokar gibi. Kelpede gözümü yumdum. Böyle ettim hiç. Zaten gözümü açsam zaten şey yapamam. Bakmadım. Gözüm onunla beş tane bayağı bir uğraştılar arkadaşlar. Yarım saatten fazlasıyla. Sıka içine bir şey sıktılar, sıktılar, sıka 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 sıka. Ağzını aç dediler. Ben de açtım. Bir de şöyle şuradan mandal gibi tutuyorlar. Bir sağa çekiyorlar, bir sola çekiyorlar. O neydi bilmiyorum. Görmeyeyim dedim. Görürsem şimdi kımıldarım neyin dedi. Kımıldamadan dedi. Diyorum ya Allah dert verip derman aratmasın. Herkese acil şifa versin. Yatan hastalarımıza da şifa versin. Kurban olduğum Allah'ım. Kimseye diyeyim ya keder şey vermesin. Sağlık versin. Mutlu huzurluk versin inşallah sizlere de. Diyorum ya güzel yorumlarınız için hepinizden Allah razı olsun. Bazen arkadaşlar beni savunan arkadaşlarımız zaten gene olmuş ama kırıcı bazen arkadaşlarımız var. Gerçekten hiç kırmaya değmeye biz zaten bırakmamışsınız. Allah razı olsun ama arkadaşlar yeri geldi mi evde ne olursa o. Yeter ki diyeyim ya şu yüzün şu yüzün gülsün gelen misafirimize bir ekmek bir soğan ekmek arası bile arkadaşlar o bile işin başı her şey yemekle içmekle değil canlarım. Diyorum ya güler yüzümüz var mı? Bazı arkadaşlarımız diyor ay diyor. Arkadaşlar işimiz var. Herkesin onların da ona göre işi gücü var. Sümbülgülle küsmüşsün. Hayır biz küsmüş değiliz arkadaşlar. İşimiz gücümüz olduğuna bazen diyorum ya gidemiyor canlarım. Aman çayın altını açmamış mı? Ben akıllısın arkadaşlar.
Çayı açtım deyin. Arkadaşlar çayı açtım deyin. Çayın altını bile açmamışım. Yalan dünyada küsecek, kırılacak ne var? Her, her şey diyorum ya arkadaşlar, inan yeme içmeye bağlıyorsanız ne diyeyim? Diyorum ya ben yani şöyle diyeyim, şu soğanı versin ekmeğin arasına koyayım, yüzü gülsün, başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Önüne dünyayı getirmiş, yüzün gülmedikten sonra dediğin gibi neye yarar, ben onu istiyorum. O gün diyorum ya on çeşit kur, ben bir tek koyabilirim. Benim buraya biliyorsunuz zaten savunan arkadaşlarımız demiş. Orada dağ tepesi değil. Ona katılıyorum gerçekten öyle canlar. Allah hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. İyi ki varsınız arkamda diyorum. Başka bir şey demiyorum canlar. Makinem bugün makine çalışıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen erkenden atmak zorundayım. Çünkü kaynımı orada neyinde kullanıyorlar. Onu da şöyle söyleyeyim. Üçüncüyü kaldırmadığı için şimdi buzdolabı bir tek çamaşır üçüncüyü kaldırmıyor arkadaşlar. Onun için ben de hemen makineyi bulaşık demişim, çamaşırlarımı attım. Bir makine daha var. Arkadaşlar inan ışık olmayınca hiçbir şey, su, ışık dediğin gibi olmayınca hiçbir şey olmuyormuş. Allah'a şükürler olsun. Ben iyi kötü diyorum ya, ışığımız var mı? Ondan sonra içecek suyumuz da var. Biliyorsunuz arkadaşlar, bazı arkadaşlar şöyle söylüyor. Gerçekten hani Allah'a şükürler olsun. Etimizi kendi kendimize kavuruyoruz. Bir kere değil, bir kere şükürler olsun. Mesela demişsiniz e, arkadaşlar ondan sonra Özleme zenginsiniz, işte bir ev şey yapın deyin. Arkadaşlar biz zaten elimizden geldiği kadar az da olsa fazlasıyla değil ama yine de dediğin gibi kimse kimsenin şey yaptığını bilemez. Biraz kırıcı olmayın arkadaşlar. Ben diyorum ya fazla biliyorsunuz, ben de görüyorsunuz bir şeylerle bir tek arkadaşlar diyorsunuz emekli işte şu kadar şöyle şöyle gidin Polatlı'daki evinizde oturun deyin. Arkadaşlar Polatlı'daki evimde zaten ben de oturmayı biliyorum ama ben orada biliyorsunuz burada kendimi iyi kötü dışarılara atıyorum orada. Sabah otur, akşam otur. Evde oturmayla vakit zaman geçmiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. İyi ki arkamdasınız. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Benimkisi böyle. Ne yaptım ettim bu şekil arkadaşlar. Yoksa Ne diyeceğim? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Üstüne atıp kavruklayayım. Canlar.